Herkese yeni bir Çiftliğin Babası bölümünden selamlar. Çiftliğin Babası'nın demesi, demem, deme sebebim de ee, oyunun bu şekilde çevrilmiş olmasından dolayı. Saçımın başımın yağına bakmayın. Ramazanlık hali. Olur öyle şeyler. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olarak desteklemeyi, bana bu yolda, e, beni bu yolda desteklemeyi unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. otuz dakika oynamışız toplamda, otuz bir dakika oynamışız. Ee, bakalım bu bölümlerde neler olacak. Ufak ufak bölümleri, görevleri yapmaya çalışacağım ama görevlerin bildirimleri gelmediğinden dolayı tam olarak göremiyoruz. Dolayısıyla da ne yapacağım konusunda oyunda gerçekten büyük bir eksikliğim var. Tam olarak kestiremiyorum. Ee, mutlaka bir görev ekranı vardır ama bende bozuk. Ee, belki düzelmiştir. Bilemem, belki güncelleme gelmiştir falan. Ee, düzelmişse oradan devam. Düzelmediyse bildiğimiz yoldan random bir şekilde neler yapabiliriz bakacağımız şekilde devam edeceğiz. En son bir sığınağa gitmiştik. Bombardıman olmuştu, bir savaş olmuştu. Evet, bu arada yorumlarda gördüm. Polonya'da bir çiftçiyiz. Polonya'da bu soğuk savaş dönemi galiba. Onu konu alan bir oyun bu. Yer yer buruk buruk. Yer yer gülüp eğlenip oyunumuzu oynayacağız galiba. Görevlere tam hakim değiliz. Dolayısıyla ne yapacağımız konusunda gerçekten kararsız kalabiliyoruz bazen. Net olarak görebilsek iyi olur da işte internetten bakmamız lazım falan, onlar da sıkıntılı yani. Evet, bugün içerisinde inşallah gireceğiz. Farmer's Father, Save the Innocence. Yani aileni sev diyor falan diyormuşum değil mi? Tamam, yok, yapmayacağım. Sen ne yaptın? Abone oldun. Orada aşağıda buton var. O butondan abone oldun. Videoya devam ediyorsun. Akşam izliyorsan aldın çayını kahveni. Belki Ramazan sonrasında izliyorsun. Yine al çay kahve. Ama oruçluyken alma ha. Önemli o. Evet. Sanırım gireceğiz. En son mermimiz bitmişti. Merminin hepsini harcadık. Abi inşallah bugün gireceğim mi ya, kurban olduğum. Hah, girdi vallahi. Tam durduracağım zaman geldi. Gördün mü? Ya söylüyorum ben. Hayattaki şansım dostlar. Hiçbir şey için acele etmeyin. Hiçbir şey için acele etmeyin. Bir şekilde her şey yoluna giriyor.
Hadi. Bak durdurmaya gidiyorum. Evet geldik. Yeni hızlı seyahat noktası burasıymış. Görevlerimize nereden bakacağız? J'de mi? Find chest with dog diyor. Collect first item. Mermimiz falan var mı? Sanıyorum mermi kalmadı. Mermi suyunu çekti abi. Biz yukarı gidelim. Cephanesi bitti bu abimizin. Sıkıntı yok. Neler var bizde şu anda? üçte bu var, dörtte bu var. Okey. Ee, etimiz falan var. Hiçbir problem yok. Görevler konusunu gerçekten ne yapacağız bilmiyorum ya. Şurada bunker var. Bu bunker burası. Camp point burası. Ha. Ha, ileride bir bunker varmış. Şu bunker'a bir gidelim bakalım abi. Belki orada bir mermi bulabiliriz. Efendime söyleyeyim başka materyal bulabiliriz. Bunlar gerçekten hayati önem taşıyor bizim için şimdilik. Bunları bulabilirsek çok tatlı olur. Buradaki bunker'a bir inelim abi. İnşallah da mermi vardır çünkü... Oğlum bura çok korkunç ama ya. Ha, bura çıkış kapısı. Levye olmadan açamıyorum diyor. Levyemiz üstümüzde miydi? Eyvah. Ha, levyemiz üstümüzde değil abi. Tamam, okey. Evde var mı levye acaba? Bir tane levye çözelim. Hemen çözmemiz gerekiyor. Etimiz, yemeğimiz var. En azından bizi bir iki gün idare edecek şekilde. Saat şu anda on beş on yedi. Sağa sola bir bakayım bakalım. Levye var mı? Bebeğimizin sesi geliyor. Sizin yemeğiniz mi kalmadı? Yok. Kızarmış etimiz falan var. Ee, odunumuz var mı abi? Odunumuz yok. Bir tane odun keseyim ben. Bir odun yapayım. Üzerimize alalım onu. Geceyi iyi geçirmemiz gerekiyor. Soğuk geçirmeyelim. Şunu devirelim ya. Bazen korkunç bir ses geliyor ve sesi tam olarak ayarlayamamışlar. Yani loop'u çok kötü. Bu durum beni rahatsız ediyor biraz.
Ah bir de düşen ağaç şöyle bir... Babu sen ne yaptın? Aramak. He. Bir şeyler aramaya yolladık köpeğimizi. Beş tane şey çıkıyor. Hepsinden mi aynı çıkıyor acaba? Bu arada oyunda bir şey var. Hiç de sevmem var ya, böyle ufak ufak takılmalar var ya. Saat on altı otuz bir oldu. İyi, beş taneden fazla çıkıyormuş. Güzel büyüklerden. Bunda kaç çıkacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İyi, bunun gerçekçiliğini yapmışlar. Bu hoş bir olay. Tamam. Eve gidelim şimdi. Bayağı bir ağır olduğumuz için yavaş hareket ediyor. Görüyorsunuz. Hayır yok, tamam. Şurası et tezgahımız. Mesela e, bunu ben sökememiştim. Nasıl sökemedik? Çünkü şu çekici almamız gerekiyor elimize. Sonra da buradan yık diyeceğiz. Yok, bu tamir ediyormuş. Okey. Önemli değil. Ne yaptın koçum? Beslemek. Sen de içeri gel gel. Yok, gelmiyor. Gelesi yok onun belli ki. Tam akşam olmak üzere zaten. Biz de diğer işlerimize bakalım. Hemen sobamızı yakalım ki bebeğimiz üşümesin. Ana, bunları kesmemiz gerekiyordu. Dur. Hemen bir iki parça keseyim. Ya şimdi bana görev lazım abi. Ya da sağa sola gideceğim ben öyle. Ya kafama göre gideceğim. Öyle de yapmak istemiyorum bir yandan. Hah, bir tanesi ala araya gitti. Suyu nasıl üreteceğim? Onu bulmam lazım.
<laughs> Ah, bu da fire gitti. Bu da kötü gitti. Ha, kestikçe de hızlanıyor bu arada. Güzel. İyi özellik. İptal et, yeter artık. Ben içeri giriyorum. Akşam oldu. Ee, yetmiş altı tane. Oh maşallah la. Sürüsüne bereket. Epey bir gece idare edecek bir yakıt almışız biz yani. Bunun hepsini koyacağım oduna. Buraya koy. Ee, yakıt ekle dedim. Bize şöyle on altı saat, on yedi saat gidecek şekilde bunu ayarladım. Sıkıntı yok. Soba soğuk bir şey diyor. Hazırlamak. Şuradan bakalım neler yapabiliyoruz. Tereyağı yapabiliyoruz. Ee, evet şu ekmeklerimizi yapalım. otuz tane ekmeğimiz var. Tatlı. Güzel. Balık falan olduğuna göre geyik kürkü diyor. Şunu alalım. Buraya koyalım. Ondan sonra şu kızarmış eti de yapacağız ama ondan önce şu moonshine'ı koy buraya. Jambon dilim diyor. Bu da kalsın burada. Şu et de kalsın burada. A- acıktıkça yaparız artık. Yani şunu da koy. Şu suları üstüme alayım ben. İki tane alayım. Tamam, bu kadar, bu kadar okey. Evet abi. Vallahi yani çözemiyorum ben.
Çayımız da var. Haşlanmış yumurtamız da var. Çok güzel. Susuzluğumuz sıkıntı. Bir tane tükettim su. Bu olsun hemen. Şunu da tüketeyim. Ekmek dilimini hemen şuraya koyalım. Ondan sonra bir uyuyacağım hemen. Hadi hocam başarabilirsin. Tamam. Pişmiş jambonu mesela yani ben şöyle direkt veremiyor muyum? Merhaba ne oğlum ya? Ben koyayım buraya, yerseniz yersiniz baba. Şunu da koydum. dokuz tanesini oraya koydum. Şu odunu da koyacağım. Ben uyuyorum. Saat kaç? yirmi. Sabah sekizde uyanmamak adına şöyle yedi saat yatsak sabah yedi kafi. Şöyle tamam. Sabah dörtmüş bu arada. yedi değil. Şimdi abi yardım ayarlardan bir şeye bakalım. Kontroller. Ee, envanter, harita, inşa etmek, dergi, ev sahibinin vizyonu, geriye doğru etkileşime, daha fazla etkileşim, envanter, harita, inşa etmek, dergi ve şeye bakmam lazım. Z ne mesela? Ha, çubukları falan gösteriyor. Ha. O levye mi ne? Ben şöyle bir iki saat daha yatsam. altı olsun en azından. Tamam, ben çıktım yukarı. Evet. Sobamız yanıyor çok şükür. Hiçbir problem yok. Yakın bir yerlerde bir şeyler var mı? Teros'un çiftliği diye bir yer varmış mesela. Ben oraya bir gitmek istiyorum abi. Sabah erkenden çıktık. Oraya doğru gidelim. Biraz korkunç tabii. Ben sevmiyorum korku oyunlarını vesaire. Orası bizim çiftliğimiz olmasın bu arada. Yo. Babanın çiftliği. Ha tamam. Baba biziz. Keşke şu geyiği vurabilsek mesela.
He, sürekli uçak geçiyormuş be oğlum. Ne sesi diyorduk? Bunlar bak gördünüz mü, uçaklar var. Saat altı kırk beş ve hiçbir şekilde hava aydınlanmadı. Bu da kötü bir olay. Şu çiftliğe gidelim, lootlayalım abi. Yani. Bir şeyler vardır muhakkak buluruz yani. Şurası bir ev. Ama lootlanacak pek bir alan yok gibi burada ya. Ağaçlar var. Okey. Odun var, bir şeyler. Mesela şunu alabiliyor muyum? Aldım vallahi. İyi, sabah doluyor. Ya ben şuranın giriş kapısı nerede babuş? Elma sonbaharda yuvarlak ve kırmızıya dönecek diyor. Ha, elma ağacı. Şu an herhangi bir şey yapamayacağız o ağaca. Evin de içine giremiyoruz sanırım. Yanılmıyorsam. Etrafını bir dolanayım. Burada bir şey yoksa hemen başka bir yere gideceğim hemen. Gerçi evin içi de boş baba. Ta Evet. Esir kampı var. Şu esir kampına doğru gideyim ben. Yeni hızlı seyahat noktası açıldı. Yani bir yerleri ziyaret ettikçe açıyoruz anladığım kadarıyla. O domuz bize saldırır mı baba? Ya da biz saldırıp etini alsak. Ha yok, tamam. O da bizden korktu zaten. Tamam. Burada varil maril var. Heh. Aa, hurdayı murdayı toplayabiliyoruz. Güzel. Çubuk. Bunları bulabiliyoruz zaten. Bulamayacağımız şeyleri alayım öncelikli olarak. Burası bir esir kampı. İnşallah şöyle askerlerden kalma bir şey falan bulabiliriz ha. Mermidir. Efendime söyleyeyim. Evet. Bayağı hurda murda var. Beş tane. Oo. Yok. Ya bu fazla geldi. Beşini atacağım.
Hmm. Burada silah kutulu. Evet baba, şu kalsın. Bunların zaten nerede olduğunu iyi biliyoruz. Şunlar dursun burada. Şunu şöyle yere atabilir miyim? Tamam. Şu kutulardaki hepsini al dedim. Ha, alıyor, tamam. Okey, kısa yol çalışıyormuş. Abi alma. Aha mermi. Vallahi tüfek mühimmat. Oley be. beş tane mermimiz var abi. Çok güzel oldu bu. Yani bu hakikaten iyi oldu. Çünkü ihtiyacımız var baba. Şunu da at. Bunları bulabiliyoruz ya. Hani çok darda kalırsak geliriz gene buradan alırız. Abi o zaman ben ne yapacağım biliyor musunuz? Üstümü tamamen boşaltacağım, bir geleceğim buraya. Apple Mash diyor. Bu kalsın, kızarmış et. Şunu tüket. Ee, şunları atmayacağım. Lazım olabilir. Şunu tüket. Üstümde ağırlık yapacak başka ne var? Hiçbir şey yok. Ha, benim bir şekilde gitmem lazım. Ama şu an çok ağır. Ha yok, çömeliyormuşum ya. Kardeşim ben bu hızlıca gideyim geleyim. Uça uça gidiyorum. Hemen geliyorum. Oradaki diğerlerini toplamam lazım. Şu susuzluk. Bu ne la? Vodkaymış. Eyvah. Ee... Giderken de şunu vursam çok tatlı olmaz mı? Olur. Dört tane ee, dört tane şeyimiz var şu anda. Mermimiz var. Bunu idareli kullanmamız lazım. Böyle durumlar için. Mesela ne bileyim, düşman askeri çıkabilir karşımıza. Onu vururuz. Efendime söyleyeyim. Sincap mıydı la o? Tilki mi? Don havada güçlü diyor. Evet, hava biraz soğuk. Ya Türkçe çevrilme olayını keşke babacım yani gönüllü olarak çevirecek bir sürü insan vardır yani. Onlardan yardım alaydınız ya, kurban olduklarım ya. Bu hakikaten kötü lan. Buraya kadar gelmişsin, dur. Yani seni bir kesek. Sen burada kal. Sen de gel.
Sen de gel. Sen de asak şuraya. Sen de şuraya asak. Maşallah bereket ya. Şöyle bir de resmini çekeyim. Bugün çok soğuk diyor. Tamam. O zaman yani sobayı mı yakacağım ailemin? Aşağı inmişken de bunları şeye bırakırım. Sobamız yanıyor mu baba? Siz üşümeyin ha. Siz üşümeyin. Siz benim canımsınız. İdare edin. İdare etmeyin. Dur ben de geleyim. Üstümdekileri bırakayım. Öyle şey yapayım. Ekmeği de koy. Testere kalsın mı? Şu mermi kalabilir. Şişe at. Şu vodkaları koy. Şunu tüket. Su varsa suları al. Ondan sonra şu küreği koyabilirim şimdilik. Çekiç dursun. Balta bu kadar. Şu baltayı da koy şimdilik. Ama tüfek yanımızda olsun. Testereyi de koy. Hadi. Ben bir gittim geliyorum. Hızlıca geleceğim hem de. Orayı iyice bir lootlamam lazım benim. Ne var ne yok almam lazım. Buraya da taşımam lazım. Aslında kemik olarak kurudum ne demek lan? Ha, kemiklerime kadar kurudum. Kaç mermimiz var? üç. İhtiyaç durumunda onları çekeceğiz, kullanacağız. iki burada. Tamam. iki de sadece bir silahımız var. Bu konuya dikkat edeceğiz. Yukarıda da Anın Çiftliği diye bir yer var. Ya mesela gönül isterdi ki bu çiftlikte de bir yerlere girebilirim. Bu odaları açabilelim, kapıları açabilelim, içeri girebilelim. Ne bileyim, bir şeyler lootlayalım. Ama burası bomboş yani maalesef. Ne bulduysak esir kampından bulduk. Güzel de oldu da. Orada bir avcı kulübesi mi var, ben mi yanlış görüyorum? Herhalde es... Oğlum gittiğimiz yer esir kampı değilmiş ki herhalde. <gasps> Ora kamp değil, bir dakika. Ora farklı, bura farklı bir yer. Ben nereye gittim lan az önce?
Hayda. Bir saniye baba, işin rengi değişir. Ha, şu yukarıdaki yere gittim ben. Tamam. Esir kampı da bir üstüymüş oranın. Demek ki bir yakınında bu kadar malzeme buluyorsak esir kampında neler bulacağız Allah bilir. Keşke araba olsa, araba. Böyle bir şeyleri yükleyip böyle hızlı hızlı sürüp gidebileceğimiz araba falan olsa. Ne yapıyorsunuz de? E, eve götüren mi seni? Yeriz. Tamam, şurada konteynerlar vardı. Şunlara. Tamam, bunu da aldık. Başka konteyner var mı? Ne bileyim, bıraktığımız herhangi bir malzeme. İyi malzeme çıktı gene. Mermi çok az çıktı maalesef. Bir beş tane attı ama göstermelik. Ben şeyi çok merak ediyorum. Buradaki loot'u tamamladık. Herhangi bir şey yok. Geri kalanı hurda falan. Da şundan bir paket alalım yanımıza. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ney bu? Üstüne geldiğinde. Hurda. Uzun zaman gitti. Neyse ki bazıları hala satır. Para arttırıyor. Ha. Satabiliyoruz yani. Okey. Ben şu <coughs> askerler falan var. Yani elimize tüfekle buraya gelmemiz aslında hiç mantıklı değil de. Baba çok fazla yaralandı biliyorum. Tüm hayatı sürdü otuz yıllar. otuz yaşında ölmüşüz. İçin hayatta kaldı sadece bir an için. Son save game yükle tabii ki. Buraya intikam amaçlı geleceğim. Kesinlikle gelmem lazım.
Evet dostlar, yani bizim için hazin bir son oldu. Devam eder miyim, etmer, etmez miyim? Bu videonun yorumlarından e, bakacağız. Siz ne kadar ilgi gösterirseniz ben de o kadar şevkleniyorum. E, o kadar devamını yapmak istiyorum. Yorumlara lütfen fikirlerinizi uzun uzuna belirtin abi. Hepsini okuyorum yani. Zaten tepki gösteriyorum çoğu zaman da, kalp atıyorum vesaire, yorumlarınızı beğeniyorum. Görürsünüz zaten. E, kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Öpüldünüz. Allah'a emanet. Bay bay.